Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisâni yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basîrun bil ibâd. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı nasip eylesin inşallah. Bizler müminler olarak hem görünene hem görünmeyene, hem bilinene hem bilinmeyene Allah'ın vahyi üzerine iman etmiş neyiz? Müminleriz. Bizler teslim olanlar, yani İslam'ı seçmekle teslim olanlar tarafında olan kullar olarak ne yapmak durumundayız? Allah Celle Celaluhu'nun bize haber verdiği her şeye inanmak ve iman etmek zorundayız. Bizler inanıyoruz ki nedir? Geleceği de, gayb alemini yani ahireti de, kıyameti de ve kainatta olan birçok şeyi Allah Celle Celaluhu'nun emrinde olduğunu ve bunu ancak onun bilebileceğini, bize haber verilenin dışında hiçbir şeyden bizim haberimiz olmayacağını. Birileri çıkıp tutup da gelecekten haber verdiğini söylüyorsa bunu ne yapmak gerekiyor? Allah'ın ayeti ve Allah Resulü'nün hadis-i şeriflerine göre tetkik etmek gerekiyor. Bu tetkikin sonucu nedir? Gelecekten Allah'tan başka kimsenin haberdar olamaz. Ne meleklerin, ne peygamberlerin, ne de insanoğlundan hiçbir kimsenin haberi olamaz. Ancak Allah'ın bildirdiği kadarıyla. Peki şöyle bir soru akla gelebilir. İşte gelecekten haber veriyorlar da bir kısmı doğru çıkıyor. Şimdi bir kısmı doğru çıkıyor dediğimiz noktaya baktığımız zaman burçlar diye bir olgu var. Burçlar nedir? Her insanın doğduğu vakte göre belirli olan aralıklardır. Ve bu aralıkta doğan insanların yapıları, bulundukları bölgelere göre tecrübe edilebilir. Bazı hususlar %60'a %70'e kadar olan kısmı ne olabilir? Benzerlik gösterebilir. Şimdi insanoğlu zaten o %20'de %30'da birbirinden ayrılır. O ayrıntı sizin gelecekte ne olacağınız, ne biteceğiniz orada gizlidir zaten. O %70'e göre sizi değerlendirdikleri zaman diyorsunuz ki ha bu da doğru çıktı ya diyorsunuz. Halbuki bu tecrübeyle sabittir. Ayın hareketi, güneşin hareketi, dünyanın kendi eksen etrafına çevrilmesi, dönmesi, işte dünya üzerindeki bazı afetlerin, bazı olayların insanın hayatına etkilerine istinaden geçmişten günümüze bazı tecrübelerin sonucu olarak bazı çıkarımlar yapılabilir. Ama kesin sonuçları kimse verme şansına sahip değildir. Böyle olan hususlardan dolayı biz diyemeyiz ki falancı kehanet yaptı, ileriyi biliyor deme şansımıza sahip değiliz. Çünkü geleceği ancak ve ancak Allah bilir. Geçmiş bilinebilir mi? Geçmiş bilinebilir. Nasıl bilinebilir? İnsanların görmesiyle veya bizim dışımızdaki varlıkların onu haberdar olup insanoğluna haber vermesi şeklinde olabilir mi? Olabilir. Ama geleceğe dair hiç kimse ne yapamaz? İleriyle ilgili hiçbir şeyi haber veremez. Bizler kehanetlere veya bir şeyin uğurlu veya uğursuz olup olmadığı meselesinde gibi kavramlara ne yapmak durumundayız? Karşı durmak zorundayız. Çünkü dinimiz bunları kesinlikle ve kesinlikle kehanetleri, fal oklarını, büyüyü ve uğurlu veya uğursuz diye bazı şeylerin içerisine girmeyi bizlere yasaklamış ve bunun haram olduğunu bizlere haber vermiş. Zira dünya üzerindeki her şey, kainat üzerindeki her şey, yani Allah Celle Celaluhu'nun dışındaki her şey nedir? Allah Celle Celaluhu'nun emri altındadır. Biz bir şeyi uğurlu sayarız veya uğursuz sayarız. Onları uğurlu yapacak da uğursuz yapacak olan da yine Allah Celle Celaluhu. Onun takdirinde hiçbir şeyin gelişmesi ve hareket etme şansı yoktur. Öncelikle bu noktayı bileceğiz. Ve şunu unutmayacağız ki dünya üzerindeki hiçbir şey Allah'ın emri olmadan hareket etmediğini bildiğimiz gibi onun dışında da hiç kimsenin buna müdahale etme hakkının, yetkisinin olmadığı. Kim dünyanın dönüşüne etki edebilir? Kim güneşin doğudan doğdurmayı batıdan doğdurabilir? Hani Hz. Musa Aleyhisselam, Hz. İbrahim Aleyhisselam Nemrut'a diyor ya, madem ki sen güç sahibisin, madem ki tanrılık iddia ediyorsun, benim ilahım, benim inandığım Allah güneşi doğudan doğduruyor. Sen de batıdan doğdur yetiyorsa gücün diyor ya. Bu hesap kimse Allah Celle Celaluhu'nun bu hükmünde ona ortak değildir. Çünkü o tektir. Ondan başka hiçbir güç sahibi onun yanında yoktur. Şimdi bu noktada geldiğimiz zaman neyi görüyoruz? Hiçbir şeyin uğurlu veya uğursuz saydığımız hiçbir şeyin Allah Celle Celaluhu'nun hükmünün dışına çıkma şansının olmadığını. Öyleyse bizler ne yapacağız? Allah Resulü'nün şu beyanına kulak vereceğiz. An Ebi Mesud kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Mesud'dan rivayetle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Eşşemsu vel kameru la yenkisifani li mevti ahadin ve la li hayatin. Güneş ve ay hiç kimsenin ölümü sebebiyle ya da hayatından dolayı ne yapmaz? Hayata gelmesinden dolayı tutulmazlar.
وَلَكِنَّهُمَا آيَاتَانِ مِنْ آيَاتِ اللّٰهِ فَاِذَا رَأَيْتُمُوهُمَا فَصَلُّوا. Ancak nedir? Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Ne onlar? Güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden. İnsanlara örnek olarak gösterilebilecek nokta açısından, insanların ibret alması açısından iki önemli ibretli ayettir. Ayet zaten mucize kavramı içerisinde de yer alır. Yani insanların örnek aldığı, fevkalade insanların başarmada zorlanacağı işlerden biridir. Ve siz onların tutulduklarını gördüğünüz zaman hemen namaz kılın diyor Allah Resulü. Yani sizler bunu birinin ölmesi veya birinin doğması veya yaşanan bir olay üzerine tutulduğu gibi bir yanlış kehanete kapılmayın. Bu yanlıştır. Ancak onlar öyle bir durum olduğu zaman, güneş tutulduğu zaman, ay tutulduğu zaman ne yapın? Namaz kılın. Ha, ayın tutulması, güneşin tutulması dünyanın üzerindeki bazı hareketleri etkiler mi? Etkiler. Biz bugün ayın şekillerine göre dünya üzerinde etkilendiğimiz artık bilimsel olarak kanıtlanmış. Güneşin tutulması sebebiyle de dünya etkilenebilir. Ayın tutulması sebebiyle de dünya etkilenebilir. Hem insan açısından hem yeryüzü küresi açısından etkilenebilir. Ama kimsenin sebebiyle bu olmaz. İşte bu noktada bu hadis-i şerifin söylenme sebebine baktığımız zaman bunu çok daha net görüyoruz. Hz. Peygamber Efendimizin oğullarından biri de kimdi? Maria annemizden olma İbrahim vardı. İbrahim 18 aylıkken ne yapmıştı? Vefat etmişti. Vefat ettiği zamanla güneş tutulması aynı zamana denk gelince ashabtan bazıları diyor ki güneş bile Allah Resulü'nün oğlunun ölmesine ne yaptı? Üzüldüğünden dolayı tutuldu gibi bir kavram ortaya atılınca Allah Resulü bunun yanlış bir kavram olduğunu, böyle bir şeyin olamayacağını hadis-i şeriften ortaya koydu. Kim için? Kendi oğlu için bunu söylediğine göre bizler dünya üzerindeki hiçbir varlık için bunu söyleme şansına sahip değiliz. Ama şu noktayı unutmamak lazım. Güneşin tutulması, ayın tutulması, dünyanın hareketi, güneşin hareketi hepsi birbirini etkileyen bir zincirdir. Bunların bir sonuçları olacaktır. Ama bu kişilerle, insanoğluyla direkt bağlantılı değildir. Bunu kim onlarla direkt bağlantılı yaparsa, uğurlu veya uğursuzluk olarak sayarsa Allah Celle Celaluhu'nun emrine aykırı hareket etmiş olur. Nitekim Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor Maide Suresi 90. ayetinde? İçki ve kumar, fal okları, ondan sonra şans okları ve bunlar gibi diğer işler nedir? Şeytan işi bir pisliktir diyor. Yani kehanette bulunmak, fal çekmek, büyü yapmak, bu tarz her şey hepsi şeytan işi bir pisliktir. Şeytan işi olan Allah'la işi olmaz. Öyleyse biz ne yapacağız? Bu gibi durumlarla karşı karşıya kaldığımız zaman sadece Allah'a yöneleceğiz ve gaybını ancak Allah tarafından bilinebileceğini kendimize, aklımıza ve kalbimize yerleştireceğiz. Buna rağmen kişi tutup ısrarcı olursa, Kehanetlerin peşine düşüp fal bakmaya devam ederse, fal baktırmaya devam ederse, falcılık yaparsa, büyü yaparsa onun durumu nedir? Onu da Allah Resulü haber veriyor. An Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre'den nakille Allah Resulü şöyle buyuruyor. Ectenibul mubikat, halak edici şeylerden kaçının. Nedir onlar? Eşşirkü billahi ve sihru. Allah'a şirk koşmak ve sihir yapmak. Bu ikisi ne yapar? İnsanoğlunu halak eder. İster mümin olsun ister kafir olsun, herkes için bir halak sebebidir. Çünkü bu şekilde hareket ederek ne yapmış oluyorsunuz? Allah'ın yasakladığı bir işi yapıyorsunuz. İnsanların hayatına etki edecek noktalara geliyorsunuz. Sihir var mıdır? Sihir vardır. Sihir uygulandığı zaman etki eder mi? Etki eder. Ama yine onu halk eden, onu yaratılmasını emreden kimdir? Allah Celle Celaluhu'dur. Ama bunun olması, yapılması demek onun helal olduğu manasına gelmez. Nasıl ki domuz eti, domuz dünyada olduğu halde bize yenilmesi yasaksa, içki dünyada olduğu halde yasaklanmışsa, zina olduğu halde yasaklanmışsa, aynı bu da büyüde, sihirde Allah Celle Celaluhu tarafından var edilmiş ama yasaklanmış bir uygulamadır. Bununla ne yapar? Allah Celle Celaluhu kullarını imtihan eder. Bu hususu unutmamak gerekiyor. Peki bizler bilerek veya bilmeyerek bu hususların içerisine düşüyor muyuz? Yani bildiklerimizin dışında bazen gözümüzden kaçan hususlarda acaba bu işlerin içine giriyoruz mu, girmiyoruz mu? Bunlar nelerdir diye baktığımızda yine Allah Resulü'nün beyanında Haddesena Kaden ibn Qabisa an ebihi kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Katan bin Kabisa babasından rivayetle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu haber veriyor. El-iyafetu ve tiyaratu ve taraku minel cibti. Kuşun ötmesinde, uçmasında, bir kuşun ötmesinde, uçmasında. Mesela nedir? Gargalar için söylenir veya başka kuşlar için söylenir. Uğursuzluk sayılır gibi şeyler hala toplum içerisinde vardır. Geçmişten gelen sebeplerle. Veya ufak taşlar atarak, hani taşlar atıyorsun da fal bakıyorsun, bu gibi işler. Veya kum üzerine çizgiler çizerek fal açmak ve bu gibi şeyler nedir? Sihir ve kehanetin içerisine girer. Bunlar da Allah Celle Celaluhu tarafından yasaklanmış hususlardır. Kim bu hususlara girerse, ileriye dönük, geleceğe yönelik bir şeyleri anlatmaya ve bakmaya kalkışırsa ne yapmış olur? Demin anlattığımız şeytan işi pisliğin içerisine girmiş ve Allah Celle Celaluhu'nun emrine aykırı hareket etmiştir. Peki bize düşen husus nedir? Bize düşen husus, Başımıza gelen her olayda Allah Celle Celaluhu'nun ayeti celilede belirttiği, sizin neyin hayırlı neyin hayırsız olduğu hususundaki ayeti celilede ne diyor? Sizin şer bildiğinizde hayır, hayır bildiğinizde şer vardır. Siz bilemezsiniz ancak biz biliriz ayeti celilesi mukabilince bizler olan her işi hayra yoracağız. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle yapmış ve böyle buyurmuş. Ne buyurmuş? An Ebi Hurayrete enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yu'cibuhul fe'lul hasenu ve yekrahud diyarete. Peygamber Efendimiz bir şeyi uğurlu, hayırlı saymaktan hoşlanır, uğursuz ve hayırsız saymaktan da hoşlanmazdı. Çünkü bizler her şeyi hayra yormak durumundayız. Biz Allah Celle Celaluhu'nun hayır umarak ona dua edersek başımıza gelen her musibetin sonunda Allah Celle Celaluhu dilerse onu hayra çevirir. Bizim hayırlı gördüğümüz iş belki hayırsız olur ama hayırsız gördüğümüz iş belki hayra döner. Bunun örneklerini çokça hayatımızda yaşamışızdır ve yaşamaya devam ediyoruz. Bazen insan gençliğinin verdiği hevesle bazı işlerin içerisine girer mesela. Allah Celle Celaluhu de nasip etmez, önünü kapatır. O zaman çok istediği halde olmaz. Ama yarın yaş ilerledikçe, iman daha kamil manaya geldikçe, insan aklı daha geniş kavramlı, daha geniş açıdan baktığı zaman ne yapar? Der ki ya Rabbime hamdolsun, Rabbim beni korumuş. Bu benim hayır zannettiğim benim için şermiş, benim şer zannettiğim benim için hayırlıymış diye ne yapar? İnsanoğlu çoğu zaman bunu tecrübe ederek ne yapar? Allah Celle Celaluhu'na şükreder. Bizler başımıza gelen her olayda ne yapacağız? Herhangi bir şeyi uğursuzluk veya bizim için kötü olarak saymayacağız. Hayatın bir imtihandan ibaret olduğunu, hayatın her alanda merhalelerden geçtiğimizi ve geçtiğimiz bu merhameler Allah Celle Celaluhu'nun beyanıyla kimseye kaldıramayacağı yük vermem hükmü gereğince bizim üzerimize yüklenen bu sıkıntının, bu derdin kaldırılabilecek bir yük olduğunu bilerek Rabbimize yöneleceğiz, ona dua edeceğiz, ondan bekleyeceğiz ve kimsenin şöyle olacak, böyle olacak gibi tabirlerine kulak asmayacağız. Rabbimize yönelip tam bir tevekkülle teslim olanlardan olacağız. Rabbim de bizim için şerleri hayır, bizler için korktuklarımızı emin eyleyecek ve bizler için hayatın her alanını hayırlı kılacak. Rabbim Allah Celle Celaluhu'nun emrine göre hareket edip bizler için hayırlı olanlar için dua edip hep beraber Allah'ın ipine sarılan kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim bizi şeytan işi pisliklere düşmekten de muhafaza eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.